Bir çocuğun hayatı kaç masumun ölümüne değer? Beholder size bu soruyu bir distopya laboratuvarında sorduruyor. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı kitabından fırlamış gibi duran bir dünyada Big Brother'ın gözü olmayı kabul ediyorsunuz. Ancak burada izlediğiniz kiracılar değil, kendi ahlaki çöküşünüz. Duvar deliklerinden sızan bakışlarınız Orwell'ın tele ekranlarına dönüşüyor. Kiracıların özel eşyalarını çalıp devlete ihbar ederken aslında kendi insanlığınızı satıyorsunuz. Tıpkı bin dokuz yüz seksen dörtteki düşünce suçu gibi. Elinizde kitaplar, fotoğraflar, hatta sevgi mektupları bile birer suç unsuru. İhbar etmezseniz aileniz aç kalır. Ederseniz ruhunuzu kaybedersiniz. Foucault'un Panoptikon'u burada somutlaşıyor. Güç sadece izlenme korkusuyla değil, izleme zorunluluğuyla içselleşiyor. Siz kiracıları gözetlerken devlet de sizi izliyor. Bu çift yönlü gözetim sizi hem cellat hem kurban yapıyor. Hannah Arendt'in kötülüğün sıradanlığı ise her kararınıza siniyor. Çocuğunuzun ilacı için yaşlı bir kadının kanser hapını çalmak rutin bir bürokrasi haline geliyor. Nietzsche'nin de dediği gibi ahlak karnı tok olanın lüksüdür. Açlıkla sınanılan vicdanınız size ait bile değil artık. Modern dünyanın gizli paralelleri ise ürpertiyor. Sosyal medyada paylaştığınız veriler Beholder'daki yasak nesneleriniz mi? Devlet için ihbar yapmak günümüzde bir like butonuna basmak kadar sıradan mı? Oyun size şunu fısıldıyor. Distopya gelecekte değil, şu an burada. Finalde iki seçenek sunuluyor. Ya itaatkar vatandaş olup ailenizi kurtarırsınız ya da isyan edip insanlığınızı korursunuz. Ne seçerseniz seçin. Kazanan yok. Distopyada zafer diye bir şey yok. Sadece kaybediş biçimleri var. Beholder, Orwell'ın kehanetini dijital çağda yeniden yorumluyor. Büyük birader artık devlet değil, sizsiniz. Gözetliyor, ihbar ediyor, çalıyorsunuz. Ve tüm bunları çocuğum aç diyerek meşrulaştırıyorsunuz. Peki ya gerçek hayatta verileriniz satılırken, algoritmalar sizi izlerken siz hangi taraftasınız? Oyun bitince aynaya bakacak ve şunu soracaksınız. Ben hangi seçimi yapardım? Cevabınız insanlığınızın kırılma noktası olacak.